Merhaba. Bu meditasyonda emeğimizin karşılığını alma gücünü bilinçaltımızda yeniden kodlamayı niyet ediyoruz. Çünkü bazen ne yaparsak yapalım emeğimizin tam karşılığını alamadığımızı hissediyor ve kendimizi negatif duygunun içinde kaybediyor oluyoruz. Ve şimdi konforlu bir şekilde oturabilir ya da uyku öncesi pozisyonuna geçebilirsin. Harikasın. Şimdi derin bir nefes alıyorsun ve yavaşça bırak. Ve her nefeste bedenindeki gerginlik geçiyor ve rahatlıyorsun. Ve şimdi bütün dikkatini ayak parmaklarına ver. Ve oradaki tüm kasları, iskelet yapını hayal et. Ve gözlerini yavaşça kapat. Sanki hem bulunduğun yerdesin, bulunduğun odadasın, hem de gözlerini kapattığın yerde. Ve ayak parmaklarına yavaşça ılık bir sıcaklığın geldiğini hissediyorsun. Ve bu güzel, güven veren enerjinin usulca ayak tabanını tamamen sarmasına izin veriyorsun. Ve tüm günün ve tüm yaşamın yorgunluğu da usulca gidiyor ve rahatlıyorsun her nefeste. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun kendine izin vermek ve rahatlamak. Ve tüm günün yorgunluğu usulca giderken yavaşça bu rahatlama hissi dizlerine kadar çıkıyor. Ve tüm kas yapını, kan akışını hissediyor, fark ediyor ve görüyorsun. Oturduğun yerin sıcaklığını hissediyor ve daha da derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyorsun. Benim sesim sana bir dost sesi oluyor. Şimdi ve daima her ihtiyacın olduğunda sesim sana eşlik edecek. Ve bu güzel ılık sıcaklık, güven veren enerji yavaşça üst bacaklarına doğru çıkarken kendini daha dingin ve sakin hissediyorsun. Ve her nefeste daha da dinginleşiyorsun. Oturduğun yerin sıcaklığı seni daha da rahatlatıyor. Ve benim sesim sana bu yolculukta eşlik ediyor. Ve biliyorsun ki her ihtiyacın olduğunda sesim sana her zaman eşlik edecek. Ve bu güzel rahatlama hissi kalçandan kasıklarına doğru gelirken daha dingin ve sakinsin.
Ve bedenindeki o güzel rahatlama hissinin yayılmasına izin veriyorsun. Her nefeste daha da rahatlıyorsun. Omuzların ve sırtın tamamen rahatlıyor. Ve tüm günün stresi ve yorgunluğunu sırtından atılmasına izin veriyorsun. Sanki biri sana saatlerce masaj yapmış gibi dingin ve sakinsin. Ve karnın ve karnındaki tüm organlar daha dingin ve sakin. Şu anki o muhteşem enerjiye bırakıyorlar kendilerini. Ve bugünden itibaren daha aktif ve verimli çalışıyorlar. Ve kalbin, yüreğini sıkan, üzen her konu şu anda her derin nefeste uzaklaşıyor ve rahatlıyorsun. Kalbinin ritmini hisset. Ne kadar dinginleştiğini fark et. Ve boğazın, söylemek isteyip de söyleyemediğin her şey şimdi her nefeste uçup gidiyor ve boğaz çakranın hafiflediğini hissediyorsun. Ve kolların tamamen rahat, zihnin berraklaşıyor ve gözlerin daha dingin, kulakların sadece benim sesime odaklanıyor ve diğer sesleri uzaklara gönderiyorsun. Sadece benim sesime odaklanıyorsun. Zihnin dalgaların kıyıya vurduğu sakin bir deniz gibi dinginleşiyor. Kendini çok güzel bir bahçede yürürken hayal etmeni istiyorum. Ayak parmaklarına bak ve yavaşça vücudunu tara. Üzerinde ne olduğunu, ne giydiğini fark et. Ve kafanı usulca gökyüzüne doğru kaldır. O uçsuz bucaksız masmavi gökyüzünü hisset. Mavi güven rengidir. Ve güvende olduğunu bilmek bizi rahatlatıyor. Ve o güzel bahçede yürürken toprak ananın vücudundaki tüm negatifi almasına ve dönüştürmesine izin ver lütfen. Ve şimdi sadece benim söylediklerimi dinle. Belki içten içe uzun zamandır taşıdığın bir duygu var. Çok çabalıyorsun ama karşılığını alamıyorsun.
Veriyorum ama değerim görülmüyor. Ve belki bu duygu içinde görünmez bir ağırlık yaratıyor. Şimdi çok derin bir yerden bunu fark et. Bilinçaltı. Verdiğini alamadığında öğrenilmiş bir kalıp geliştirir. Benim emeğim yetmiyor. Ben hak etmiyorum gibi düşünceler oluşur ve bu düşünceler ağır duygularla bedenimizi, zihnimizi meşgul eder. Ve bunlar bizim gerçeğimiz olur. Ama bil ki bunlar senin gerçeğin değil. Sadece eski seslerin yankısı. Artık bu duygulara ihtiyacın yok. Ve tüm negatif duygularından özgürleşmeye niyet ediyorsun şu anda. Ve bedenini lütfen taramanı istiyorum. Bak bakalım bu yoğun duyguları vücudunda nerede hissediyorsun? Ve ellerini o keşfettiğin, hissettiğin duyguların olduğu yere doğru yerleştir lütfen. Ellerimiz şu anda mıknatıs görevi olacak. Dilersen benimle beraber tekrarlayabilir ya da sadece dinleyebilirsin. Bilinçaltımda ve ön beynimde kendimi inandırdığım tüm emeğimin karşılığını alamamamla ilgili negatif kodları ve inançları iptal ediyorum. Özgürleşmeyi seçiyorum. Şimdi ve tüm zamanlara doğru ve tüm negatif etkilerinden arınıyorum. Hisset. Ve şimdi ellerin o negatif hissettiğin duyguları çekmeye başlıyor. Sanki bir mıknatıs gibi. Her nefeste ellerine gri bir dumanın aktığını hisset lütfen. Çek nefesi ve yavaşça verirken sanki avuç içlerin gri bir dumanla doluyor. Ve yavaşça o gri duman ellerine doldukça ellerini sıkıştırıp kapatmanı istiyorum. Tıpkı bir yumruk şeklinde. Sanki o negatif duyguları avucumuzun içine sıkıştırdık. Ve onlardan özgürleştik. Bedenimiz, zihnimiz rahat ama avuç içlerimizde birazcık ağır bir duygu var. Şimdi yavaşça serçe parmağından başlayarak ufak ufak parmağını açıp bu gri dumanın bedenini terk ettiğini hisset. Yüzük parmağını, Ve yavaşça orta parmağını açtıkça avuç için rahatlıyor. İşaret parmağın ve baş parmağınla beraber avuç içlerin yukarıya bakıyor. Ve şu anda arındın ve rahatladın. Ve şimdi evrendeki şifa enerjisini, bolluk, bereket ve başarı enerjisini avuç içlerinden içeriye akmasını niyet ediyoruz. Çünkü artık özgürleşme zamanı. Şimdi bu zincirleri çözelim ve tüm negatif duygunun yerine pozitif duyguları yükleme zamanı. Hayal etmeni istiyorum. Avuç içlerinden içeriye doğru ışıl ışıl akan altın renkli bir kaynak var, bir enerji. Ve bu enerji yavaşça kollarından kalbinin ortasına doğru geliyor. O kaynak senin emeğin ve saf sevgiyle bedenine akmaya devam ediyor. Ve bu güzel enerji tüm beynine, D N A'na yerleşmeye başladı. Ve bu dönüşümü hissediyor ve sevgiyle kabul ediyorsun. Ve sadece benim söylediklerime kulak ver ve bu ışıldamanın, bu parlamanın, bu dönüşümü hisset ve hayal et. Emeğin, gayretin, alın terin hepsi ortada altın bir ışık olarak parlıyor. Ve bu ışık sana fısıldıyor. Ben değerliyim. Benim emeğim değerlidir. Ben yaptığım her şeyin güzellikle karşılığını alıyorum ve bunu hak ediyorum. Her nefeste içimdeki bu ışık büyüyor ve bilinçaltına yeni telkinler yerleşiyor. Bu dönüşümü sevgiyle kabul ediyorum. Emeğim evren tarafından görülüyor. Hak ettiğim bolluğun karşılığı bana kolaylıkla akıyor. Değerim artıyor. Emeğim takdir ediliyor. Çünkü bunlar güvenli ve rahat. Şimdi zihninde bir sahne canlandır lütfen. Verdiğin emeğin, evrenin ellerine ulaştığını gör. Nerede kendini daha iyi hissetmek istiyorsan iş yerinde olabilir, özel hayatında olabilir, evde olabilir. Şimdi kendini orada hayal et.
Ve yaşadığın her şeyin tam da arzuladığın ve istediğin gibi dönüştüğünü hayal etmeni istiyorum. Ve evrenin sana teşekkür ederek geri verdiğini hayal et. Bolluk, takdir, fırsatlar, saygı, sevgi, değer, senin emeğinin karşılığı sana farklı yollarla geri dönüyor. Bilinç artık artık öğreniyor. Ne kadar verirsen o kadar çoğalarak geri alırsın. Çünkü denge budur. Vermek ve almak aynı bütünün iki parçasıdır. Şimdi derinlerden şu telkinleri benimle beraber lütfen tekrarla. Ben değerliyim. Benim emeğim kıymetlidir. Ben emeğimin karşılığını sevgiyle, bollukla alıyorum ve almayı kabul ediyorum. Bu cümleler bilinçaltında köklenirken içinde huzur ve güven hissi yükseliyor. Ve artık biliyorsun ki senin emeğin her zaman görülür ve bolluk, bereket başarıya dönüşür. Sen hak ettiğini zamanında ve doğru yollarla alırsın. Derin bir nefes al ve bırak. Kalbinin etrafında altın bir ışık alanı oluştu. Bu ışık seni değer duygusuyla sarıyor. Artık geçmişin zincirlerini bırakabilirsin. Artık kendine şunu söyleyebilirsin. Ben emeğimin karşılığını almaya hazırım. Ve şimdi bu güzel telkinleri sevgiyle kabul ettin, dönüşümü kabul ettin. Ve yarından itibaren kendini çok daha iyi ve güzel hissedeceksin. Ve güzel haberlerini bekliyorum. Şimdi yavaşça hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Ve bu yeni telkinlerle birlikte daha özgür, daha değerli ve daha güçlü hissederek hayatına devam edebilirsin. Sevgiyle kal.